Oraya giriş gibi. ne çıkış olmayabilir. Var var sen rahatta kal. Sen bir babaya bırak. Sen rahatta kal. Sen arkana yaslan... Bana bırak. Her. If you like me then you should. <gülüyor> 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 ya ne dedim ya? Ya ne dedim?

biri arkada oturuyor, biri önde oturuyor ya. Hmm. Onlar random değil de en çok kilo alanı öne mi veriyor lan? Diyor. Çünkü ben hiç en önde olduğumu hatırlamıyorum. Titrek orospu evladım. Kendine mi? Evet. 2816. Şey. Adamlar daha sabırlıymış kanka ya, Gelme ah. vurmaya lan Şekerim seni gelme vurmaya Öyle mi lan? Ah. Ne oluyor Ne oluyor Kaka. Ay ay iki kere bastı şırıngayı. <laughs> Ya Kapı beni blokluyor <laughs> Arkanız var kelle arkan ben vurdum bir KÖÇE Vallahi ben vurdum. Easy peasy lemon squeezy. <laughs> Türkün aptal oh, <top>. mal. He? Ananın NEY What Oğlum Türkün geride deka. Ha pardon pardon o zaman o zaman pardon. Geber o kocacık sana. <gülüyor> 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 Şuna bak şuna bak dikeceğim ananı hadi Siktir lan benim seni benim seni benim seni benim seni benim seni benim seni sana seni Gel seni patma Gel tek kalem aç Hadi hadi geç kalem Wow <laughs> X'e bas Bak. bakayım. X mi? Bastım. Yok <laughs> <Niye bastın ki? gülüyor> <laughs> bak bana mı da? Oha! Bak bak! E'ye basınca hızlanıyorum lan! Aptal! <laughs> ya senin ananı <laughs> s***** <istiyordun abi>. ya! <laughs> Geçmek Bro. bilmiyor. Sol tıkla Bu çocuğu ben gerçekten <laughs> senden nefret ediyorum. <laughs> Sen Nereden de kaç başarım var bro? Nasıl bir, bir dakika. Evet. Anladım. <laughs> <laughs> Almışız lan bizim bu başarım. Kaç başarım var kaç? On! Tamam gel. Çıksana artık kardeşim. Ulan aynı anda ettirmeye çalışsana. Geri zekalı. böyle birleşirler. Al bakalım nasıl yapacağım? <laughs> Siz bir malsınız tamam. Emir tatlı geliyor ağzım ağzım kanattım galiba. Amınakoyim. <laughs> <laughs> çok çok kendi kendine intihar et. Yedim bitirdim kendi kendime. Dilini yuttun. Dilini yutabilir misin? Hayır. Neden? Zor yut. Oğlum şey bağ kesersin buradan yutarsın Tabi efendim Öyle işlemiyor mu? Yok Niye? Bir tek oradan bağlı değil ama bütün her yeri bağlı Nasıl lan yalancı? Ya. Sok parmağını gırtla